Buyurun. Kıymetli basın mensupları, kentlerimizin nüfus yoğunluğunun artmasıyla birlikte motorlu taşıt kullanımının fazlalaşması ve beraberinde getirdiği sıkıntılar, hava kirliliği ve gürültü hem insan sağlığını hem de kent yaşantısını olumsuz yönde etkilemektedir. Kent içi ulaşımın artık sadece araçlara değil, çevreci ve sürdürülebilir modellere göre şekillenmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle Eskişehir Kent Konseyimiz ve bugün burada bizlerle yan yana omuz omuza olan bisikletle ilgili çalışan sivil toplum kuruluşlarımız, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz ve Dünya Kaynakları Enstitüsü, V R I Türkiye Sürdürülebilir Şehirler gibi uluslararası kuruluşlar ile birlikte ekonomik, doğa dostu, erişilebilirlik açısından da son derece kullanışlı bir ulaşım türü olan bisiklet kullanımını teşvik etmeye özen gösteriyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin Ulaşım Dairesi ile birlikte hemşehrilerimizin bisiklet konusunda beklentilerini ortak akıl toplantıları ile ortaya çıkararak bisiklet sürücüleri için şehrimizde başlatılan ulaşım altyapılarının planlanması ve tasarlanması çalışmaları, yaya ve bisikletlerin güvenliğini sağlayacak önlemleri alma dahil tüm aşamalarda işbirliği içerisindeyiz. Hemşehrilerimizin ruh ve beden sağlığı için de son derece faydalı olacak ve güzel şehrimizin kent belleğinde de yer alan bisiklet kültürünü yeniden canlandıracak yetmiş iki kilometre uzunluğunda bisiklet yolu ve yirmi altı farklı noktada yapılacak bisiklet park istasyonu çalışmalarını içeren kapsamlı bir ulaşım dönüşümü projesi ile sağlıklı, eğlenceli ve en önemlisi çevreci yolculuğun önünü açan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyor. Güvenli bisiklet yollarının tüm şehirlerimizde çoğalmasını diliyoruz. Unutmayalım, bisiklet bizleri sadece okula, alışverişe veya işe değil, daha sürdürülebilir bir geleceğe taşıyor. İster spor, ister egzersiz, ister herhangi bir işinizi halletmek için kullanıyor olun, sağlıklı bir yaşam için pedalları çevirmeyi bırakmayın.